Merhabalar. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Biliyorsunuz ki ben görme engelli biri olarak içerik üretmeye çalışıyorum ve bunları sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Bugünkü konumuz bir görme engelli ışığa ihtiyaç duyuyor mu evde? Yani ışık kullanıyor musunuz? Ben az gören bir görme engelli olarak tabii ki de ışığa ihtiyaç duyuyorum. Zaman zaman biliyorsunuz ki bizim görmelerimiz değişebiliyor. Yani az gören birileri olarak söylüyorum. Kimi yerde çok iyi görebiliyorken kimi yerde hani fark edemeyebiliyoruz. O yüzden ışık bizim için vazgeçilmez bir şey oluyor. Biz de akıllı ampuller alarak evimize taktırdık ve bunu uzaktan telefonla açabiliyoruz. En azından mesela ben yatak odasındayken diyelim ki koridor çok karanlık. Koridoru açabilmek için Siri'ye sesleniyorum ve ona ışığı açtırarak önümü aydınlatmış oluyorum. O zaman deneyelim HomePod'umuzla. Hey Siri.
Hı hı.
Bana mutfak ışıklarını açabilir misin? Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Hey Siri.
Hı hı.
Koridor bir ışığını açar mısın?
Üzgünüm, bu konuda yardımcı olamıyorum.
Açmadı. Şu an oyun bozanlık yapıyor. Hey Siri.
Hı hı.
Koridor 1 ışığını açabilir misin? <laughs> Evet, şu an açtı. Benim videom bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer çekmemi istediğiniz başka bir video olursa lütfen yorumlara yazın. Ayrıca beni takip ederek, videomu beğenerek, yorum yaparak ve paylaşarak destek olabilirseniz bana çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Size hayırlı Ramazanlar diliyorum.